Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mizin girişimi ve öncülüğünde 2020 yılında Avrupa Komisyonu'na yapmış olduğumuz başvurumuz zorlu bir süreç geçirerek detaylı bir şekilde incelendi. Komisyon ile yapılan 3 yıllık görüşmeler neticesinde Çağlayancerit cevizimizin Avrupa Birliği tescili başarılı bulunarak Şubat 2023 AB resmi gazetesinde yayınlanmıştı. Bugün itibariyle de itiraz süreci sonuçlanarak AB coğrafi işaret tescili tamamlanmış olduğunu görüyoruz. Bu haberi aldık ve hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Çağlayancerit cevizi iriliği, iç beyazlığı, ince kabuklu oluşu, kendine özgü aroma yoğunluğu bakımından diğer yörelerde üretilen cevizden kalite ve tat bakımından gerçekten çok büyük farklılıklar gösteriyor. Şimdi de almış olduğumuz AB coğrafi işaret tescili ile birlikte Çağlayancerit cevizimiz uluslararası tanınırlığı ve rekabet gücü artacak, iç talep ve ihracat potansiyeli güçlenecek ve bölge ekonomisine de ve istihdamına da katkı sağlayacak. Bu süreçte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tüm üreticilerimize, şehrimize ve ülkemize de hayırlı uğurlu olsun diyorum.